Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ülkede seçim öncesi yapılan ankette, seçmenlerin beşte dörtünden fazlası Başkan Joe Biden'ı bir dönem daha başkanlık yapamayacak kadar yaşlı olduğunu belirtti. Amerika Birleşik Devletleri, iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerine hazırlanıyor. Ülkede çalışmalar devam ederken seçmenler ise Başkan Joe Biden konusunda kararlı. Bunu gözler önüne seren bir anket ise kamuoyuyla paylaşıldı. Yapılan ankette katılımcıların yüzde seksen altısı, seksen bir yaşındaki Biden'ın ikinci dönem başkanlık yapmak için çok yaşlı bulduğunu söyledi. dokuz on Şubat'ta yapılan ankete göre, aynı kitlenin yüzde elli dokuzu, Biden'la eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın da ikinci dönem başkanlık için çok yaşlı olduğunu dile getirdi. Anket sorularını cevaplayanların yüzde yirmi yedisi ise yalnızca Biden'ı bir dört yıl daha başkanlık yapmak için çok yaşlı bulduğunu belirtirken, bağımsız seçmenlerde bu rakam Biden için yüzde doksan bir e, Trump için yüzde yetmiş bir e çıktı. Aynı ankete göre, Amerika Birleşik Devletleri'li seçmenlerin çoğu, yüzde kırk dört e, yirmi altı, Trump'ın Biden'e göre ülke sınırlarını daha iyi koruyacağına inanıyor. Ayrıca giderek daha fazla Amerikalı, ekonomi, suçla mücadele ve enflasyon gibi konularda Biden'dan daha çok Trump'a güveniyor.